Türk Silahlı Kuvvetleri, Irak'ın kuzeyinde PKK terör örgütüne yönelik operasyonlarını sürdürürken, Asharq Al-Awsat, Türk ordusunun kara savaşına hazırlandığını iddia etti. Türk topçu birlikleri Hasacık köyüne yönelik top atışı gerçekleştirirken, atışlar sonucu 5 PKK terör örgütü üyesi ölürken, 9 terörist de yaralandı. Teröristler, kayıpların ardından Şahba Barajı ve Şal bölgesine takviye yaptı. Elbab'ın batı mahallelerine yönelik top atışı gerçekleştirilirken, terör örgütü Alacemi, Guz, Harbel, Dağlıbaş ve Eybel'den de sızma girişiminde bulundu. Teröristlerin sızma girişimleri engellendi. Teröristlerin Hazvın cephesindeki Suriye Milli Ordusu müşterek kuvvet noktalarına yönelik sızma girişimi başarısızlıkla sonuçlandı. Türk ordusu ve Suriye Milli Ordusu'ndan bölgeye yönelik yoğun top atışı gerçekleştirildi. Suriye Milli Ordusu yetkilileri, PKK örgütü bizim noktalarımıza doğru ilerlemeye çalıştı. Tahkimatlar ve önceden yapılan hareketler nedeniyle sızma girişimi başarısızlıkla sonuçlandı ve davetsiz misafirlerin çoğunu öldürdük, bazılarını da yaraladık dedi. Türk ordusuna bağlı birlikler Tel Rıfat Merkezi, Ayın Dakne, Beluniye, Şeyh İsa, Umhoş, Şahba Barajı, Harbel, Şal ve Şal radarına yönelik yoğun atış gerçekleştirdi. Milli Savunma Bakanlığı ise 7 teröristin etkisiz hale getirildiğini açıkladı. Açıklamada, öngörülemez, alışılmadık, süratli ve sürekli. Kahraman Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, Irak'ın kuzeyindeki Asos bölgesinde tespit ettiği 3 PKK terör örgütü üyesi terörist ile Suriye'nin kuzeyindeki Fırat Kalkanı ve Zeytin Dalı bölgelerindeki 4 PKK-YPG terör örgütü üyesi teröristi etkisiz hale getirdi denildi. Diğer yandan Asharq Al-Awsat gazetesi, Türkiye'nin Irak'ın kuzeyinde kara savaşına hazırlandığını yazdı. Haberde, Türkiye, Irak'ın kuzeyinde Duhok Valiliği'nin İmadiye ilçesine bakan Gara Dağı yakınında kuvvetlerini topluyor. Türk kuvvetleri, Duhok Valiliğinde haftalardır faaliyet gösteriyor. PKK üyelerini takip etmek için çeşitli bölgelerde güvenlik noktaları kurmasının yanı sıra, bazı kasabaları bombalayarak bölge sakinlerinin başka bölgelere kaçmasına neden oldu. Bu askeri hareketlilik, bölgede endişe ve belirsizlik oluşturuyor. Türk askerinin yoğun hareketlerine rağmen, Bağdat'taki federal yetkililer ve Kürdistan bölgesindeki yerel yetkililer bu konuda hala sessiz kalıyor. Federal Milli Güvenlik Kurulu'nun 10 Temmuz'da yaptığı duyuru, Türk harekatını reddettiğini ve Ankara'ya iyi komşuluk ilkelerine uyması yönündeki talebini içeriyor. Bunun dışında ne Bağdat ne de Erbil, yeni operasyona ilişkin herhangi bir açıklama yapmadı. Bu sessizlik, Bağdat'ta Türk harekatının kabul edildiği ve Erbil'de Türk hareketlerinin durdurulamadığı yönünde yorumlanıyor.
Diğer yandan Amerika'nın Suriye'ye Avenger hava savunma sistemi sevkiyatı devam ediyor. Amerika'ya ait toplamda en az 4097 Avenger, lojistik tırlar, yakıt tankerleri, jeneratörler, 4 adet Hummer, 5 adet M1224 International Max Pro MKKA, 6 adet radar ve 3 adet Oshkosh MATV zırhlı araçtan oluşan bir askeri konvoy Velid sınır kapısından geçerek Suriye'ye giriş yaptı. Öte yandan El Cezire ise Türkiye'nin Kıbrıs'ta deniz üssü kurmaya hazırlandığını yazdı. Haberde, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin gerekirse Kıbrıs'ın kuzeyinde bir deniz üssü kurmaya hazır olduğunu açıkladı. Erdoğan, bu açıklamayı pazar günü yaptığı konuşmada, Yunanistan'ın Kıbrıs'ta kendi deniz üssünü kurma planlarına karşılık olarak dile getirdi. Erdoğan, Türkiye'nin 1974 yılında Kıbrıs Barış Harekatı'nın 50. yıl dönümünü kutlamak için cumartesi günü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne yaptığı ziyaretin ardından bu açıklamayı yaptı. Erdoğan, gerekirse Kıbrıs'ın kuzeyinde bir üs ve deniz yapıları inşa edebiliriz dedi. Erdoğan ayrıca, Yunanistan'ı Kıbrıs'ta kendi deniz üssünü kurmak istemekle suçladı. Erdoğan, Türkiye'nin adada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı binası ve parlamento binası inşa ettiğini, Yunanistan'ın ise askeri üs inşa ettiğini belirterek, Türkiye'nin siyasi üs inşa ettiğini söyledi. Yunanistan merkezli Pentapostagma gazetesi ise Türkiye nükleer silahlanma peşinde mi başlıklı haber yayımladı. Son zamanlarda artan haberler ve analizlerin, Türkiye'nin nükleer silah edinme arzusuna dair endişeleri atırdığı ifade edilen haberde, bu iddiaların arkasındaki bazı temel noktalar şunlardır. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı Hakan Fidan'ın da yer aldığı bir Türk heyeti, Nijer'in uranyum yataklarını görüşmek için ülkeye gitti. Nijer, dünya uranyum rezervlerinin %5'ine sahip. Bu durum, Türkiye'nin nükleer silah programı için ham madde arayışında olabileceği spekülasyonlarına yol açtı. Türkiye, Akkuyu'da Rusya tarafından inşa edilen bir nükleer santrale ev sahipliği yapıyor. Bazı uzmanlar, bu santralin sadece elektrik üretiminden öte nükleer silah programı için de kullanılabileceğini öne sürüyor. Santralin inşası ABD tarafından da yakından takip ediliyor ve engellenmeye çalışılıyor. Türkiye, son yıllarda yerli balistik füze geliştirme konusunda önemli ilerleme kaydetti. Bu füzeler nükleer savaş başlıkları taşımak için kullanılabilir ve bu durum bölgesel güç dengesini değiştirebilecek bir gelişme olarak görülüyor. Ukrayna'daki savaş ve Amerika-Rusya rekabeti, Türkiye'yi nükleer caydırıcılık kazanmaya itmiş olabilir. Özellikle Rusya'ya olan bağımlılığını azaltmak ve bölgede daha fazla söz sahibi olmak isteyen Türkiye, Nükleer silahları bir seçenek olarak görebilir. ABD, Türkiye'nin nükleer silah edinmesine karşı çıkıyor ve Akkuyu projesini engellemek için adımlar atıyor. Amerika'nın bu tutumu, Türkiye ile olan ilişkileri de gerginleştirebilir. Bu gelişmelerin ne anlama geldiği hala belirsiz. Türkiye'nin nükleer silah edinme niyeti var mı yok mu, zaman gösterecek. Ancak bu durum bölgesel ve küresel barış ve istikrar için önemli endişeler yaratıyor. Nükleer silahlar son derece tehlikelidir ve yayılmaları büyük bir risk oluşturmaktadır. Türkiye'nin nükleer silah edinme kararı, bölgede ve ötesinde önemli sonuçlar doğuracaktır denildi. Diğer yandan Middle East Online Libya'nın askeri kapasitesini artırmak için Türkiye'den Akıncı SİHA ve Hürkuş aldığını yazdı. Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin, Türk yapımı modern insansız hava araçları ve diğer askeri araçlarla askeri yeteneklerini güçlendirdiği aktarılan haberde, alınan bilgilere göre, Dibeybi yönetimi Türk Akıncı SİHA'larını ve Hürkuş tipi eğitim ve hafif savaş uçaklarını satın alarak savunma kapasitesini artırmayı hedefliyor. Trablus'a yapılan bir ziyaret sırasında, Türk Genelkurmay Başkanı Orgeneral Metin Gürak, Libya Ulusal Birlik Hükümeti'nin askeri işbirliği ve ortak tatbikatlar konusundaki planlarını inceledi. Bu ziyaret, iki ülke arasındaki askeri işbirliğinin derinleştiğini ve Türk askeri teknolojisinin Libya'ya entegre edildiğini gösteriyor. Libya'nın Türk yapımı Akıncı İHA'larını satın alması, özellikle sahadaki stratejik çıkarları koruma çabalarının bir parçası olarak görülüyor. Akıncı İHA'ları, yüksek irtifada uçma kabiliyeti ve gelişmiş hedef tespit teknolojileriyle öne çıkıyor denildi.